Merhaba arkadaşlar, bugün pişmeyen çikolatalı bir cheesecake yapacağız sizinle. Şimdi malzeme listesini veriyorum arkadaşlar. 2 paket burçak bisküvim var benim. 3 yemek kaşığı kakaom var benim. 3 yemek kaşığı çikolatam var. 100 gram tereyağım var. Bisküvitlerimizi rondodan geçirdik arkadaşlar. Tereyağımızı erittik, soğuttuk. Şimdi ilk önce kakaomuzu alıyoruz. Ondan sonra çikolatamızı ekleyeceğiz. 3 kaşık sürülebilir çikolatamızdan koyuyoruz. Tereyağını ekliyoruz. Onları güzelce harmanlıyoruz. Birbiriyle özleşecek şekilde. Şimdi arkadaşlar malzemelerimi güzelce harmanladım. Birbirine karıştırdım. Şimdi kelepçeli kalıbıma yağlı kağıt serdim. Ona güzelce yerleştireceğim. Ben iç harcını hazırlayana kadar bu dolabın derin dondurucu bölümünde bekleyecek arkadaşlar. Bu arada benim kalıbım 26 santim arkadaşlar. Gayet de ideal bir kalıptı yani. Siz gerçi isterseniz küçültüp büyütebilirsiniz. Güzel bastırıyoruz. Bisküvitin tabana iyice yerleşmesi lazım. Ondan sonra buzdolabının buzluk bölümünde iç harcımızı hazırlayana kadar bekletiyoruz. Şimdi iç malzememizi veriyorum arkadaşlar. 600 gram labnem var, 500 gram çikolatam var, 3 yemek kaşığı pudra şekerim var, 3 yemek kaşığı da kakaom var. Şimdi orta katmanı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce labne peynirlerimizi alıyoruz kabımıza. Sonra çikolatamızı alıyoruz. Ben Ülker markasını kullandım. Siz istiyorsanız başka hangi marka istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ondan sonra kakaomuzu alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra pudra şekerimizi alıp güzel bir homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Şimdi iç harcımızı hazırladık. Kalıbımızı buzluktan çıkarttık. Şimdi ikisini beraber buluşturuyoruz. Bunları da buzdolabında bekleteceğiz bir süre. Üst katmanını hazırlayana kadar. Ben üst katmanı için beyaz çikolatayı tercih ettim arkadaşlar. Siz istiyorsanız bitter ya da sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Benim 100 gram kremam vardı. 150 gram beyaz çikolatam vardı. Çünkü beyaz çikolata biraz daha yağlı olduğu için daha fazla oluyor. Eğer bitter kullanacaksanız %100 kullanın ama sütlü ve de beyaz çikolata kullanacaksanız %150 kullanın. Kremamız hazır arkadaşlar. Şimdi cheesecake'imize buluşturacağız. Şimdi en güzel yerine geldik. Bütün malzemelerimizi birleştiriyoruz. Çikolatamızı döküyoruz üstüne.
Sonra güzelce çikolatasını yaydıktan sonra güzel streçliyoruz. En az 5 saat, en fazla bir gece buzdolabında bekletirseniz şahane bir sonuç alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet şifa olsun. Ben cheesecake'imi orman meyveleri ve Raffaello ile süsledim. Siz nasıl istiyorsanız öyle süsleyebilirsiniz. Afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.